Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir video hoş geldiniz. Her şey sıfırdan Altar serimizin 48. bölümüyle karşınızdayım. Hatta karşınızdayız. Klanımızla beraber farmla güzel bir giriş yapıyoruz bu bölüme. Koskoca 48 bölüm oldu. 50 bölüme kaldı 2 bölüm. Güzel zaman geçirdik. Deli dolu yani. Şöyle bir bazen eski videolara bakıyorum. Neler neler yapmışız yani, yapmadığımız şey yok. Şimdi bu bölümde farmla başlıyoruz. Klanımızla partimizi kurduk. Balrog dönüyoruz yine. Çok seri dönüyor. Slot hiç beklemiyor. Sayı olarak evet parti full ama hani demeyin ne kasacaksın diye. Partimiz gayet de güzel kasıyor. Para da Allah var geliyor yani, günlük 20-25'en para kasıyoruz. JR'si ile işte FT'si, Kaos'u hepsini kovalayan adam günlük 50-60'en parasını kasar. Çok rahat da kasıyor. Ben de kasıyorum şahsen. Şimdi üstümüzde 594 M para var. Ben işe gitmeden önce karakteri pazara bırakmıştım. Üstümüzdeki tüm itemleri pazara bırakmıştım. Şimdi hatta o kaydı bir göstereyim sizlere daha geç olmadan.
Abi çok güzel olmuş. İtemlerimizin çoğu satılmış. Bir parça mitrilimiz kalmış artı 6. 5 parça satılmış. Güzel para gelmiş. 594 M para olmuş üstümüzde.
Evet, kaydı izlediniz. Bir parça artı altı kolluk kaldı sadece üzerimizde. O da hemen burada satılmazsa da artı 7'ye vururuz. Şu anda Balrog'tayız. Bir süre burada takılacağız. Bakalım ne droplar atacak. Güzel droplar alabilecek miyiz? Heyecanla Balrog'da biz farmlayacağız. İlk drop'umuzu aldık. Gelen drop Mithril Pauldron. Şöyle aldım kenara. Erken mi attı? 20 dakika kadar oldu. Erken diyebiliriz. 20 dakikada şu an bir drop'umuzu aldık. Umarım hızlıca devamı gelir.
Bir drop'umuz daha geldi. Mitril kolluk. Anıl yattı. Saat geç oldu. İşten geldi. Yorgun da uyudu. Ben devam ediyorum. İkinci drop'umuz bir tane de Pauldron almışlar. Mitril'den devam ediyor. İnşallah bereketli geçer bugün. Uzun zamandır beklediğimiz drop geldi abi. Dragon Bot. 1 GB. Hayırlı olsun diyorum. Uzun zamandır atmıyordu. Gerçekten iyi oldu bu. Üçüncü drop'umuz.
Abi seslerden uykumdan uyandım anasını satayım. Arka arkaya droplar düşüyor ve değerli droplar yani, şaka gibi. Şu an daha biz slota geleli arkadaşlar 40 dakika oldu biliyor musunuz? Yani 40 dakikada şu 4 drop'u aldık. Yani Discord'un seslerinden yatağımdan <laughs> kalktım yani. Böyle bir şey olamaz. Çok iyi.
Abi bugün bu slot beni uyutmayacak galiba. <laughs> Yani çok iyi ya, böyle farm olabilir mi ya? Bir bot daha aldık. Ve bak demin kayıt aldım ya, yine kayıt aldım. Gittim yattım geri. Bir daha seslere kalktım ne oluyor diye yani. Dedim ki ne oldu yani? Bir tane daha bot atmış ayaklık. Şu an kaç dakika geçti? 10-15 dakika daha geçti. Yani 50-55 dakikada bu 5 drop'u aldık. İnanamıyorum yani. İlk defa bu slotun bu kadar açık olduğunu. Akıyor yani. Vallahi akıyor. Daha da uzatmak istemiyorum. İnşallah devam eder. Ya da etmez, uyuyayım artık anasını satayım, bilmiyorum yani.
Benim şansıma.
<laughs> Vallahi iyi şansın, hadi devam et böyle ya.
15 dakika 4 drop.
Ama beni kaldırmayın.
Sen kalkıyorsun oğlum.
<laughs> Neyse, güzel, bereketli. Devam. Şimdi dün abimler efsane farm yaptılar. Gerçekten bir saatte, hani belki de bir daha ömrü hayatı boyunca bu dropları alamayacaklar. Kimse alamayacak belki bir saatte. Bir saat çok güzel para kasmışlar. Ondan sonra slotu darlamaya geliyorlar. Ben özet geçiyorum size. Bizimkiler de diyor ki yani güzel para kastık. Daha Allah'tan belamızı istemeyelim. Çıkalım uyuyalım. O şekilde dünkü farm bitiriliyor. Ve şu anda farklı bir günden yine geldik CZ'ye farm'a. Farm kolik olduk. Tamamen bir farm kolik. Klanımız gayet güzel para kasıyor. İyi de oluyor. Herkes itemini geliştiriyor. Sonuçta oyun oynuyoruz. Hem keyif alıyoruz hem farmımızı yapıyoruz. Birazdan da ben PK atmayı teklif edeceğim klana. Biraz da PK atmak istiyorum açıkçası. Bakalım bugün ne droplar alacağız. Bugün nasıl geçecek? Yani dünkünün yarısı bile geçse yeter açıkçası. Dünkü droplar ben hesapladım arkadaşlar. Hani 3.5 GB'lik neredeyse totalde ciro yapmışız. Hani 3.5 GB demek bölü 8 güzel para. Bir saatte kim kasıyor bu para? Yani bahçeciler bile kasamaz.
Senin rüya görüyorum diye kalktığın komik olay.
Evet. Vallahi ben rüya dedim herhalde yani. Sabah kalktım arkadaşlar, anlatayım size bir özet geçeyim şöyle yine. Sabah kalktım. Dedim lan acaba ben dün rüya mı gördüm? Yoksa hani gerçekten o kadar drop aldık mı? Direkt bilgisayarı açtım, kayıtlara baktım. Bak o derece. Gerçekten diyorum, samimi söylüyorum. O kadar güzel bir farmdı yani. Baktım rüya değilmiş, gerçekmiş. Şöyle bir oh be dedim, güldüm, eğlendim sabah. Günüm de güzel geçti o yüzden. Bakalım bugün nasıl olacak. İlk drop'u aldık bugün ama şunu söyleyeyim. Bugün düne göre bir hayli kötü. Yani hatta şöyle söyleyeyim, saat vereyim sizlere. 1,5 saat oldu. 1,5 saatte aldığımız Dragon kolluk. Yani şu anda eksideyiz. Bakalım daha neler atacak. Şimdi farmı bıraktık. Droplar çok kötü bugün. Dediğim gibi bir tane drop alabildik sadece. O da pot paramız. Öncelikle quest yapacağım ve quest kalkanımızı alacağız. Ondan sonra şu anda PK'ya çıktık. Herkes sıkıldı çünkü.
Birazcık PK atalım bakalım neler olacak. Aynen arkası ise yürü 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 bak. Magesi var arkada gördün mü? Jeanne Dark. Direkt kes magesini. Torment kafası. Kes şu magesini. Kes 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 kes. Dön sağda bir tane daha mage var. Koş. Bırak Priest'i Narşi. Gel şuna birli. Kes şu Narşi'yi. Narşi'yi kes. Düşsün. Hemen gel sana önün Torment. Kes bir daha şu Jeanne'yi çekti bak. Gel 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 gel. Free NP. Tut arkadan Z'den. Tut tut tut. Asas Manlisi Spoky. O da ölsün. Bırak git sağdaki DB. Atmadım DBS canı az. Kes onu. Çok güzel. O da öldü. Çok güzel. Koş şu Warrior'ı kanka. IC'sin bir tane o. 80 vurabilirsin aynen. Vur 80'leri. Güzel. Dön geri bakayım gel. Aşağı doğru sıkabilirsin Narşi'ye. Priest'e, Z'de. Narşi'ye sık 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 sık. Sık. Ben de yaklaşım malisini çaktım şimdi malisini. Bırakma o adam ölsün kanka. Bırak vursun varıyorsa önemli değil. Attım subsite'ını. Ölsün Priest'i. Ölsün Priest'i. Kes asası DB Danger Assassin. Vur 80'leri patlat. Bir tane daha vur. Bir tane, güzel. Yürü ben de şimdi solda solda. Adamlar bak solda. Vur o arkadaki asasa. Görünmezlik bastı. Çaktım torment önüne açılırsa direkt yapış. Açıldı. Vur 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 vur. Spoky. Onu bak Ice'di çok güzel. Yapış ona. 10 numara 5 yıldız. Dön sağdakine şimdi. Dön sağdakine. Soldakini kesme. En sağda bende gelsin. Beni gör. Tut W're. Hemen dön diğer Priest'ine debeli Malis'te aldı 10k. Tamam vur parti başkanına çekti. Öndeki Priest Torment'li. Eti puf. Kes. Kes o asası da. Kes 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 kes. Gel ben de şimdi sağla bir daha. Hot Power'lar bak burada gel. Ton attı. Diz Ahser birli solda. Kes onu. DB'li Malis'le. Dön diğer Priest'ine Deutz. Süperle. Çaktım 10k'nı. Torment çaktım ortaya. O pres kessene. JR beyaz. Gel yanıma birli. Kes beyaz kaldıracağım ömür ben seni. Atak kırmalı için rahat oyna. Subside'lı. Ben adamları kes ben ömürü kaldırayım. Kaldırırım ömür seni. Benim kafama gelsene. 3'ü 5 gir şunlara. Kafam torment. Kes şu atakırları içimde. 3'ü 5'te oyna. Aldım 10k ben de şimdi partiye. Çakış önemli değil. Kes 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 kes. Kes kes. Torment de hepsi. Kes. Çok rahat keseceksin. Çok rahat keseceksin. Bozkurt Bey Malisli içimde. Z isim verdim. Kes asası da. Güzel. Dedu'ya stone attı. Kes kanka. 2 kişi kaldı. Deutz kaçmasın Malisli. Kalkan takmış bak. Kaçmasın.
Tamam güzel. Önüm var. Tamam yürü gel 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 gel. Tut Arianne'yi. Attım DB'sine malisini. Kes Arianne'yi arkada. Ölsün o. Çok güzel. Yürü diğer Priest. Guardian of Sabo. Kes onu. 80 atabilirsin. Atış serbest. Atış serbest. Attım subsite'ını. God of War. Bak birli. Şunu kessene parti başkanı. Kes şunu. Kes şunu. Birli. Birli adam. Birli. Birli. Bir ölsün kanka. Üçlü beşli girebilirsin. Atış serbest. Torment çaktım kafasına. O adam ölmeden başka adama vurma. O adam ölsün hadi. Arada başka adam. Gel şimdi sağda asas. Mami bu Malisli. Vur 80'e. PK'mızı attık. JR'ye geldik. Şu anda ikinci odaya geldik. Partide sizlere şöyle bir gösterecek olursam. Hani parti orta halde bir parti. Bir Warrior'umuz var. Raptor artı 9'lu. Bir de bizim klanımızdan güzel bir okçumuz var. Diğer arkadaşlar da orta halli. Ama her şey item değil biliyorsunuz ki. JR'de player'lıkta ön plana çıkıyor açıkçası. Bakalım JR ne olacak? Ben partiyi şu anda bir adım önde görüyorum. Benden kaynaklı DB'miz var çünkü. Seri dönüyor o yüzden. Bakalım nasıl olacak. Belki de rekor gerçekten. 7,5 dakikada bu partiyle Deva'ya gidiyoruz yani. 7,5 dakikada Deva'dayız. Benim için rekor olabilir mi? Evet olabilir açıkçası.
Genelde kazanamadığın için
Deva boş mu bakalım? Evet genelde kaybettiğim için rekor diyorum.
buraları göremiyorsun.
Bir DB Malis abi. Deva da boş, tertemiz. Ama bir Blue Gem aldım. İyi mi kötü mü artık bilmiyorum tabii. Sıra bende değil.
2 blue.
2 Blue aldık o yüzden. Keserken Deva'ya adamlar geldi ama adamlar da Allah'tan hani hiç sağlam değiller abi. <laughs> Ezikler ya, ne yalan söyleyeyim. Kalallar. Üstüne bir torment bak. Partileri bu şekilde genelde. Bizimkiler evet çok sağlam değil ama en azından bunlar da çok rahat çerez niyetine yiyecek durumdalar. Sadece şu meşlerini bir sağlam gördüm. Ama tabii ki partileri dağıldı. Kaç sıfır oldu? 3-0. Yani bu JR'yi eğer bir aksilik olmazsa, Deva'da KS yemezsek şayet kazanırız. Çok rahat kazanırız. Deva'yı rahat bir şekilde kestik. Adamlar KS'ye gelemedi bile. 7-0'da onları da kestik. Sıra benden, ah be bir tane kaymış. Şu Blue Gem'i almasam Silver Bar gelecek. Neyse sağlık olsun. 2 tane Silver Gem, 2 tane Blue Gem'le bu JR'yi kapatmış oluyoruz. Allah bereket versin. Şöyle ben geleyim buradan. 70 kalkanımı alayım izninizle. Bunu da artık yarın sabah abimle beraber upgrade ederiz. 70 kalkanımız hayırlı uğurlu olsun. Şöyle aşağıda dursun. Ben de bankamda manam yok artık biliyorsunuz. Disk premium olmadığı için mana alamıyoruz potçudan. Arkadaşlarımdan 1000 tane aldım. 6M de oraya gitti. Bilginiz olsun. Hani para niye eksildi demeyin. Geldik upgrade kısmına. Şimdi 70 kalkanımızı artı 3 yaptım ben.
Bir de bankamda biriken işte 2 tane MD, bir tane şart vardı. Onları da artı 3 yaptım. Bunları da basacağız. Yanımda abim var. Bu sefer beraber basacağız. Sırayla basmayı konuştuk. Öyle anlaştık aramızda. Atıyorum 4'e ben basacağım. 5'e o basacak gibi. Hani 70 kalkanı çok umursamıyorum ama aslında güzel bir kalkan. Artı 6'sı hatta artı 3'ü bile bana yeter de. Artı 6'sı çok iyi olur açıkçası benim için. Artı 6'ya kadar bunu deneyeceğiz şimdi. Eğer yanarsa hepsi en son bunu da artı 7'ye göndeririz artı 6 kolluğu. Önden MD'leri ben basarak başlayayım müsaadenizle. Çarı da şöyle şuraya park edeyim. Abi artı 4'e mi basmak istersin artı 5'e mi?
5.
Ne hissediyorsun? 5'e mi basmak istiyorsun? Tamam. Abim diyor ki ben diyor artı 5'e basacağım diyor. Artı 4 bana kalıyor. Artı 4. Devam edelim MD'lerden.
Gerçi Anıl birazcık uğursuz, artı 4'te yakabilir.
Ha bak onu da düşün. Yani istersen sen basabilirsin artı 4'e.
Güveniyorum senin şansına bu sefer.
Hadi bakalım. Şartlı artı 5'e gönderdim.
Yandı.
Artı 5. MD attım artı 6. Önden bir şunları basalım bir bakalım nasıl şansımız. Artı 6. Şardı attım artı 6'ya. Artı 6. Valla patır patır geçiyor. Ama şimdi Quest'i basacağız hop artı 4'te patlayacak. Ben senaryoyu biliyorum. <laughs> Şunlar bir dursun. 2-3 tane yakmalık alayım ben geleyim. Yakmalık aldım. Şöyle bir tane yolda yakalım. Şardı kenara ayırdım. Artı 7'ye basar mıyız? Şu an bilmiyorum açıkçası. Duruma göre bakacağız. İkinci de yakayım. Artı 4 çok önemli olduğu için MD'yi de artı 7 yakacağım şimdi. Yansın şöyle MD'de artı 7'ye.
Şimdi MD geçer, quest yanar.
Yandı tamam. Şimdi Quest'i atacağım. Bir deneme atalım. Abi artı 4'te yanmasın ya. Bak her şeyi basabiliyorum ama şu quest'lerde şansım yaver gitmiyor. MS hiç basamadık. Bakalım kalkan nasıl olacak. Hadi bakayım. Artı 4'e gönderdim abi. Artı 4 olursa bir umut var diyordum da. Abi işte bak. Ya ben biliyordum senaryoyu. Vallahi biliyordum ya. Atalım mı şartlı şu tarafı da?
At.
Ha, bir sayı söyle.
4.
Bir sefer deneme atıyorum. Şans, sağlık olsun. Quest gitti. Şart da gitti. Geldik Quest'e. Mitril'e. Bunu da ben şöyle son slota koyacağım. Aşağı kapatacağım. Toğun atma taktiğiyle basacağım bunu. Müsaadenizle, yüksek müsaadenizle. Artı 7 Mitril'imiz hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdiden ben söylüyorum.
Bu da yandı.
Ben geç dedim mi geçer.
Aç aşağıya.
Aç aç.
Flütlardan geçti orası da. O da patladı. Vallahi güzel kıtlandık bu sefer harbiden diyorum. Yani en azından bir tanesi geçebilirdi.
Ben Anıl'a dedim. Dedim ki akşam dedim gece. Bırak bana ben onu basayım. Yok abi sabah basarız. Ben geçiririm şöyle olur.
Kısmet abi, bir itemin geçeceği varsa geçiyor.
Oğlum sana yasak. Quest basmak sana yasak. Sen Quest'e karışma.
Şans.
Git metil bas.
Ha, sen de çok basıyorsun sanki. Öyle bir diyor ki bana yani.
Ben gene 5'e geçiriyorum oğlum.
Ha, artı alt olmadıktan sonra. Bu bölümün kapanışı bu şekilde oluyor. Birazcık eksiye girdik ama bir şekilde çıkartırız. Biz nerelerden geldik yani biliyorsunuz. Bir şekilde bu eksiye girdiğimiz parayı çıkartacağız. Farmlı olsun, upgrade'li olsun. Sponsorumuz olan YeşilYurtGame'e üye olmak için sizler için aşağıya bir link bırakıyorum hemen açıklama kısmında. Üye olmak için hemen o linke tıklayıp seri bir şekilde üye olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hem GB fiyatları hem cash fiyatları uygun. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.